Telefon kafa bir numaradır. Sen de katıl ve sen de bu kanalda yerini al, yerini al, yerini al, yerini al. Hadi durma, abone ol, coşsun bu kanal. Hadi durmayın, sizin sayenizde bu kanal büyüyor. Unutulmayan anlar hep like'larınız olmuştur. Bildirimleri açtığınızdan da like makinesi gibi like'larınız yağacak. Telefon kafa yeriniz doldurulmayacak. Hadi başlıyor işte bu kanal. Şarkı sözleri yaprak gibi dökülüyor. Dökülüyor, dökülüyor. Kar geliyor, yaz geliyor. Kar geliyor, yaz geliyor. Kar geliyor, yaz geliyor. Kanallar bitmiyor. Sözler saçma, gerisi yalan. İşte başlıyor bu kanal. Delirmek suç mu sence? Gerek yok bu kanal için, akıl fikir bizde var. Telefon, tablet, bilgisayar fark etmez işte bu kanalda. Sözler bitmiyor, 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 bitmiyor. Hadi gelin gelin gençler, bu kanal büyüsün gençler, başlıyor işte bu kanal. Hadi hadi durmasın bu kanal. Kanal, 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 kanal. Ha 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 ha. Ne kadar da espriliyiz.